Arkadaşlar, evin kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evim mini minnacık evimiz. Küçücük mü küçücük. Ee, evden çıktığımız an direkt savaşa giriyoruz. Bir şey diyeyim mi? Ben ben bu kadar yayı ne yapacağım ben de bilmiyorum. Evet. Hep bütün yayları birleştirelim hadi. Şöyle. Yalnız büyü masası yapmayı düşünüyorum. Büyü masası yapacağım. otuz level basmam lazım her şeyime. Ta bir sürü kule yapacağız arkadaşlar. Ta lazım. Çünkü niye lazım? Eğer setimiz olmazsa içimizden geçiyorlar, geçiyorlar, geçiyorlar. Öyle oluyor. Kaç elmas var? Lan nasıl sıfır elmas var lan? Lan diğer kuleye net gitmemiz lazım. Hadi gidelim. Şimdi burada keklerimiz duruyor arkadaşlar. Acıkırsak geliriz. Şeylerimizi yeriz gideriz. Çok mantıklı yani. Gidelim. Selamun aleyküm kule. Evet arkadaşlar, en son hangi kulemize kaldık? Havada duran kulemizdeyiz. Evet, havada duruyor yani. Bir şey değil. Sadece havada duruyor. Havada durduğu için. Burada her benim elmas bulmam lazım. Elmas bulmam lazım. Biz hadi saldıralım. Lan öyle olmaz. Ben kıracağım. Blok. Koyuyorum. Evet, kafamızda. Son bir tane blok kaymış. Ana. Tabii şimdi bakın canım sıkılıyor benim. Hem ıı, havada olduğu için şey yapıyorum, tırmanıyorum. Hem bayağı kat üstteyim ya. Ona gıcık oluyorum yürümeye. En azından elmas kılıç yaptık da rahatça öldürüyoruz. Hani iki vuruşla ne indiriyoruz. Her buna bir otuz bastığımızda arkadaşlar ne olur? Ya tekme atar. Ama ben bence mızrağımı şey yapacağım. Yenileyeceğim elmas çıkarsa. Hani elması yenileyebiliyoruz ya arkadaşlar, bilmeyenler varsa. Yani illa şey lazım değil. İlla e, iki tane mızrağı birleştirmemiz gerekmiyor. Dur, dur lan. Kim sıkıyor? Tamam, şöyle aradan onu kırdık. İyi oldu. Ee, arkadan zombi geliyor. Manyak. Selam. Arkadaşlar ses geldiyse özür dilerim. Yine kalabalık oldu burası. Aradan girebilir miyim? Ana giremedim, nasıl? Ee, <laughs> ben buraya merdiven yapmam lazım. Bakın ben size söyleyeyim. Ben merdiven yaparsam iyi olur. He, tırmanacağım değil mi? Şu kuleden kurtulmak istiyorum ya. Havada duruyor. Havada duruyor yani. Harbiden havada duruyor yani.
Şimdi arkadaşlar ben bu buraya çıkıp da e, hemen geleyim ben. Arkadaşlar geldim. Merdiven oluşturdum. Artık hiç kırmakla şey yapmayacağım. Hiç e, kırıp da çıkacağım da öyle yapmayacağım. Sandığımız boş en son, evet. E, üstten zombi düştü. Mükemmel. Bunu da öldürdük. Allah. Bir düşüyorsunuz bir üstten bir alttan, Allah'ım her yerimden geliyorlar. Bak ya. Hapı yuttuk. Aşağı düşmesinler. Heh. Azıcık can dolduracağım. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Şöyle gelsem. Geldi. Ah, ah, ah. Kim sıkıyor? Sıkıyor dedim de. Uyuyorum. Ay arkadan gelmiş. E, uyumuyor. Ha, uyuyor. Gel merdiven göstereceğim bakın. Çok iyi merdiven yani. Arkadaşlar ben bir geliyorum hemen, hem kulede çık. Arkadaşlar geldim. <clears throat> Şey golem yok olmuştu, ona baktım. <laughs> Baktım da yani. Şimdi e, elmas bulduk yine. E, dört, dört tane kekimiz oluyor. Evet arkadaşlar son bir kat. Yani a, son bir kat. Yani son bir kat dedim. Üstümdeki son bir kat. Daha sonra goleme girişeceğim. Boğulmuş var. Benimki iyi. Şimdi kırdım, bir şey yok. Bir şey yok abicim. Yok yok bir şey. Bir şey yok. Yok siz öyle takılın yani. Şu mızraklıyı yok etmem lazım. Gelin lan buraya. Geber. Mızrak çıktı mı? Yok. Hem aya arkadaşlar hem elmas işime yarar ne? İki tane şey işime yarayacak. Hem zırhıma hem de aha, hem de ne işime yarayacak? Mızrağımı şey yapacağım. Aha. Geliyor. Gel. Gel. Oo. Tek atmazsın ama aşağı düşürdüm. Yok böyle bir şey ya. Sen beni aşağı attı. O kadar kat niye yukarı çıkacağım ben ya? Arkadaşlar onu dik bir şey bir şey yapacaksınız ki öldüreceğim. Geliyorum lan.
Geliyorum. İşini bitirmeye geleceğim hem de. Onu işini bitireceğim ben. Dört elma elmas var. Elmas. Elma. Elmas, elma. Şey çıkartırsak elma oluyor. Şimdi evet arkadaşlar on saat yukarı çıkıyoruz. Hiç sıkıntı değil yani, biz yukarı çıkarız. Tuval goleme de bakın. Üstünde canı yok nerede. Ay canı yok neredeyse diyecektim. Canı var da evim kadar var yani. Tuval golem nerede? Tam yok. Al aç yani. Şu an gözüküyor ama. Şey nerede lan? <laughs> Nerede o? O neredeydi? Görünmez oldu bakın diyeyim ben size. Adam bir an arkamdan vurdu. Yok böyle bir şey. Arkamdan vurdu evet. Onu öldürmem lazım benim. Koşun arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi ya? Ya böyle olmaz ama ya. Beni o kadar şey yapıyor yapıyor. Görünmez oluyor. Tamam mı? Kalkan çıkartayım diyorum. Bir aşağı bakayım diyorum. Adam pusmuş oraya bekliyor yani görünmez olup. Ta kapışamadık bile. Geliyorum, işini bitirmeye geliyorum. Canı gözüküyor, hayırdır. Ben sinsice gidiyorsunuz burada bakın. Sinsi. Bakın. Bak sen çakal. Oğlum vur lan. Kalkan açtım. Mutlaka X'de. Bir. Aa, aa, bana döndü. Vurma lan. Hey, tamam. Tek atıyor arkadaşlar. Bana üstü diyor site Toa golem tarafından patlatıldı. Yakmamış lan, patlatmış beni. Geliyorum, orada bekle. Birkaç vuruşluk canın kaldı. Ben arkadaşlar kalkan çok işe yarıyor. Kalkan çekip vuracaksın. O zaman can bile götürmeyecek. Gidelim. Saldıralım. Selam. Diyor, ta var değil. Ben video bitmeden hemen şunu gebertmem lazım. Arkadaşlar.